Nasıl duymadım, nasıl konuşmadım diye delirecek bizimki.
Çok aşık, yazık be.
Hem aşık hem şanssız.
Ardacığım, yok mu Şükran'dan bir haber?
Yok. Arıyorum. Önce meşgul veriyordu. Şimdi engelledi herhalde. Hiç çalmıyor.
Eyvah, bayağı kesti attı yani.
Bilmiyorum ki abi herhalde. E haklı abi kız. Bir varım bir yokum. Ne yapsın yani?
Aa, şimdi öyle deme Ardacığım. Şimdi bu zamanda senin gibi kıymet bilen adam mı var? Ben konuşurum Şükran'la.
Allah aşkına. Konuşur musun?
Herhalde konuşurum ya. Bir onu da dinleyelim, anlayalım, senin durumunu anlatalım. Bakalım hallolur belki.
Şş, sen bunu yap. Dile benden ne dilersen.
Aman diyeyim bak. Sen ne zaman böyle yükselsen betona çakılıyorsun.
Aynen abi.
Bu sefer sakin.
Sakin. Sen benden haber bekle.
İyi tamam. Bak sözünden çıkmıyorum. Bekliyorum. Dur dur ya. Telsizi unuttum. Heh.
Yazık ya. Hiç umut vermese miydik?
Ya yok be. Yani çözerim, alırım ikisini de gazını, ne olacak? Kendime ayrım yok. Bari başkasına faydam dokunsun değil mi?
Kendine niye hayrın yok? Abartma bu kadar.
Vallahi abartmıyorum. Unuttum o işleri. Yok bende. Silindi yani, ne yapayım yani? Yok.
Kapattık diyorsun.
Aynen.
Benim gibi. Gerçi ben dükkanı kapatmadım. Basbayağı iflas ettim.
O da iyiymiş Hakan. Bizim Arda da bayağı aşık ha.
Hem de nasıl?
Çok sıcak yalnız.
Evet ya.
Aa, bu ne ya?
Aa, geçen alışveriş yaptım. Arabada unutmuşum.
Güzelmiş çok.
Akşam film izleyecektim. Mis gibi gider.
Hadi ya. Ne filmi?
Eski Türk filmlerini yüklüyorlar ya internete. Kesmeden, biçmeden, reklam da yok.
Evet. Hastasıyım ben de onların. Güzel.
Gel beraber izleyelim, işin yoksa. Hem birlikte bulduk, birlikte deviririz.
Olur. Aslında ya. Eve gidip ne yapabilirim ki? Yani zaten bekleyen de yok.
Gidelim o zaman.
Gidelim.
Günaydın.
Günaydın.
Ne oldu ya böyle?
Ne olabilir ki ya? Hiçbir şey tabii ki.
Herhalde canım. Uyuyakalmışız onu diyorum.
Uyuduk. Uyuduk değil mi yani? Uyuduk sadece. Böyle olur mu canım? Saçmalık.
Ah, çok affedersin. Ben özür dilerim Bahar.
Yani neden özür dileyip duruyorsun?
Ha, bilmiyorum ki.
Hayır yani ne oldu ki özür dilenecek? Ne yani ne oldu?
Hiç. Şu şişeyi açmasaydık.
Ben gidiyorum.
Dur. Beraber çıkardık.
Yok. Gelmesen görüşürüz. Yani merkezde görüşürüz.
Tamam. Nasıl istersen.
Hadi görüşürüz.